Merhaba değerli MasterChef izleyicileri. Bu hafta yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii ki geçtiğimiz haftalarda video çekemedim. Biliyorsunuz İzmir'de ciddi bir deprem oldu. Çok şükür bizde bir şey yok ama arkadaşlarımız, tanıdıklarımız ciddi anlamda zor günler geçiriyorlar, geçirdiler. Hala da devam ediyor bu durum. Dolayısıyla son 12'lere kalmıştım en son. Artık hayatta biraz daha normale dönüyor, öyle diyelim. Ama tabii acılar hiçbir zaman için bitmiyor. Allah bir daha böyle bir şey göstermesin. Şimdi en son nerede kalmıştık ona da bir bakalım. Ve bu hafta şimdi yeni program da var. Başladı zaten. Biraz geç oldu ama en azından gece yüklemiş olacağım videoyu. Nerede kalmıştık ona bir bakalım isterseniz. Şöyle yapalım. Evet. Bakın en son son 12'de kalmıştık. Son 12'de Esra ve Emir'di. Ve sonrasında şöyle bir değişiklik yapıldı burada. Barbaros'la Sefa'nın bir değişikliği oldu. Öyle miydi? Ona bir bakacağız şimdi. Son 14'e bakmıştık. Son 13. Son 12'de Özgür ve Tanya'ydı. Tabii. Özgür ve Tanya'ydı. Orada bir dakika hemen bir yanlışlık yaptım. Özgür ve Tanya'ydı. Özgür Tanya'yı seçmişti, evet. İşte 2 hafta ara verince <laughs> karıştırıyoruz. Onu da çünkü değerlendireceğiz. Çünkü toplam performansı şey yapacağım, çıkaracağım. Toplam performansta çok şaşıracaksınız. Yeni bir lider var ve Furkan neden gitmiş onu da öğreneceksiniz. Furkan'ın gidişi gerçekten çok acıklıydı. Onu da göreceğiz. Şimdi burada Özgül tabii ki potada olabilir dedik. Tanya mutlaka potaya girecek demiştik biz zaten. Ve girdi. Gidenler arasına da Tanya şurada eklendi. Sonrasında işte buraya bir de Furkan'ı ekleyeceğiz biraz sonra. Ve burada çok ilginç şeyler oldu. Hafta gerçekten böyle hani dengeli bir takım derken hemen şuraya gelelim. Sonraki performansımıza bakın. Özgül Tanya'yı yendi ama Tanya kaptanlık düellosunu kazandı. Kaptanlık düellosunu kazanınca Tanya burada Sefa ile Barbaros'u yer değiştirdi. Ve dolayısıyla burası çok güçlendi. Güçlü bir takım oldular. Ama bu tarafta yine özellikle Uğur'un, Eray'ın, Esra'nın olması ve ilginç bir performans Ayyüce göreceksiniz. Özgül de var tabii. Onların hepsini göreceksiniz. Onların da olması işi değiştirdi. Bakın O haftanın hemen performans tablosunu vereceğim. İlk yarışmalar sonunda, yarışma 1-2 sonunda son 6'ya kalanları söylüyorum. Tanya, Barbaros, Furkan, Serhat, Uğur, Eray. Ve Eray buradan yine birinci çıkıyor tabii ki. Düşünün. Ve Ayyüce ile Emir de performans dokunulmazlık alıyorlar. Performanslarını arttırıyorlar. Ve burada bakın en kötü şey kimin? Görüyor musunuz? Furkan'ın. En kötü performans. Ve Tanya'nın. Ve Barbaros'un. Barbaros'un düşen bir performansı var. Onu söyleyeyim. Tabii burada biraz daha farklı olduğu için bu yarışmalar. Burada tabii diğer kişilerin de çok şeyi var. Kötü performansları var açıkçası. Yani Serhat'ın, Uğur'un da aynı şekilde. Ama şöyle yapalım. Şuraya bakmayın. Şu son şey çok önemli değil. Ben onu öylesine bazı sağlamalar yapmak için yapıyorum. Ve dolayısıyla şöyle burada en sonunda artık şuraya geldiğimizde son 12'de Tanya kaldı. Furkan kaldı. Uğur kaldı hatırlıyorsunuz. Uğur kurtuldu. Furkan'a bir uyarı çekildi. Aa, tam tersi olmuş olabilir ha. Unuttuğum için. <laughs> En sonunda da Tanya gitti ağlayarak. Hemen ertesi hafta ne oldu? Yani geçen haftadan bahsediyorum. Geçen haftada Emir seçildi. Karşısına Serhat'ı aldı. Furkan'ı aldı hemen yanına. Barbaros'u aldı. Esra'yı aldı. Uğur'u aldı. Eray'ı aldı. Özgür'ü aldı. Yani çok dengeli bir takım kuruldu gerçekten. Ayyüce ve Sefa'yı alıp bu taraf Ebru'yu aldı ve çok rahat bir galibiyet alabileceğini düşünmüştük açıkçası. Ben burada hani Sefa'nın mutlaka şeyde olacağını ve belki Emir, evet Furkan da olabilirdi son bir önceki şeye göre. Bunların şeyde olabileceğini düşünmüştüm açıkçası. Emir neden? Kaptan olduğu için tabii ki. Tanya da zaten kaptan olduğu için ilk başta gitmişti. Burada yine her zaman gibi Ebru ve Uğur veya Özgür'ün olabileceğini düşünmüştük. Bakın nasıl gerçekleşti. Geçen haftanın tablosunu hemen veriyorum size. 11'de bakın çok ilginç. Emir Serhat'ı seçiyor. Serhat kaptanlık düellosunu alıyor. Bakın seçtikleri 2 haftadır üst üste kaptanlık düellolarını alıyorlar. Serhat tüm yarışmaları kazanıyor. Görüyor musunuz? Ve ondan sonrasında potayda 2 tane de şey kazanıyor. Dokunulmazlık kazanıyor. 8 puanla geçen haftanın şampiyonu oluyor Serhat. Dikkatli olun.
Ayyüce 2 tane oyun kazanıyor. Esra 3 tane oyun kazanıyor. Potaya da gitmiyor Esra. Bu arada Özgül'den inanılmaz bir performans geliyor. Son yarışmada 2 yemek kazanıyor. Ve potaya da gitmiyor yine. İlginç bir şekilde. Yani ama Özgür'ün artan bir performansı var Ayyüce ile birlikte. Onu söylemiştik. Esra ile Furkan'ı yenen ikili bunlar. Unutmayalım. Ve sonrasında arkadaşlar geçen haftanın şampiyonu Serhat oluyor. İlginç. Şimdi ikinci kim? Özgül. Üçüncü kim? Emir, Esra haliyle ve Eray. Ayyüce biraz geride kalıyor. Fakat şimdi size zaten toplamları göstereceğim ben. Ama toplam oya gelmeden önce bu haftaki, yani dün nasıl seçim oldu ona da bakalım. Esra Allah'tan artık Emir'i aldı karşısına. Biliyorsunuz anlaşamıyorlar artık, o çok belli. Yanına Serhat'ı aldı, Barbaros'u aldı, Özgür'ü aldı. İlginç bir şekilde. O da Eray'ı aldı. Yani Eray veya Uğur'dan ziyade Özgür'ü aldı. Eray'ı aldı. Özgür'ü aldıktan sonra Ayyüce'yi aldı. Bu taraf Uğur'u aldı. Ebru ve Sefa şeklinde değişti. Şimdi bu hafta bu şekilde yarışılacak. Muhtemel ki Esra eğer bir oyun kaybederse yine carlar ağlar ama potaya gider diye düşünüyorum ben Ebru ile birlikte. Tabii artık şurada artık Serhat'ı koymasınlar potaya bir zahmet. Yani devamlı Serhat'ı koyuyorlar. Ben de onu anlamıyorum. Yani Ayyüce veya Özgül'den birisi de potaya girebilir. Ama bu ikilinin aynı takımda olması, Esra resmen takım kurdu. Yani kendine takım kurdu. Emir de Şampiyonlar Ligi kadrosu kurdu. Şöyle söyleyelim. Şu dörtlü son dörde kalsa kimse hiçbir şey demez herhalde. Kalabilirlerdi. Ama benim son dört şeyimi biliyorsunuz. Ben değiştirmiştim. Furkan vardı burada. Artık dedim hani Barbaros'u çıkarıyorum, Furkan'ı koyuyorum dedim. Furkan o sonraki haftanın performansından sonra Esra'yı koymuştum ben buraya. Ama burada artık şöyle bir dörtlü var. Bakın benim favorim. Bu tarafta da ikinci dörtlü. Artık bunlar elendiler biliyorsunuz. Bu ikilinin de ben gideceğini düşünüyorum bir şekilde. Ama tabii tabaktır, şanstır, şudur budur. Bazıları direkt isme oynuyor artık bu dönemlerde. Bakıyor işte pota çok kalabalık. Daha doğrusu güçlü. İki tane aday var. Bir tane daha güçlü koyuyor. Güçlülerden birisi gitsin diyor. Bunları nasıl olsa hallederim gibisinden düşünüyorlar. Öyle artık Esra da biliyorsunuz buna değindi. Barbaros da katıldı. Böyle ilginç ilginç şeyler var. Bakın şimdi burada Uğur biliyorsunuz ne yapacağı belli olmuyor birisi. Şampiyon da olabilir. Hiç şeyi yok. Hani bir şey demiyoruz. Ama Özgür'le Ayyüce'nin performansını biraz sonra göstereceğim size, şaşıracaksınız. Barbaros'un düşen bir performansı var. Bundan sonraki düşme adayı, yani sonuç adayı buralarda arkadaşlar eğer ki kaybedildiği dönemde hemen zaten mutlaka şu dörtlü bir Sefa'yı yazar. Ama ben Barbaros'un olacağını düşünüyorum. Eray olursa her türlü çıkar, bir de Uğur.
Tabii ki nedir? Kaptan olarak da yine kalkıp bir şeyi seçebilirler. Emir'i seçebilirler. Yani artık bu bir gelenek oldu. Ama dengeler değişiyor. Muhtemelen şöyle bir şey izleyeceğiz. Hani 2-1 falan biterse ki böyle çok 3-0'lık bir şey hani Emir yapamaz diye düşünüyorum ama 2-1 şey alabilir. Kırmızı takım alabilir bu hafta. Ve zaten ilk oyunu da şey yaptılar, aldılar. Bakın şimdi son 4 haftanın performans tablosunu gösteriyorum. En önemli nokta. Bakın Furkan'ın gideceği nasıl belli olmuş, görüyor musunuz? En kötü performansa sahip son 2 haftadır. Gördünüz mü? Yani performansı demek ki biz doğru yapmışız. O da bir şey. Bakın Uğur 4. Uğur da artık performansını yükseltmeli. Düşüyor. Barbaros dediğim gibi kötü gidiyor. Sefa zaten toparlayamadı. Esra son 2 hafta toparladı biraz. Ama henüz istenen şey de değil. Ama Özgül'e bakın. Artık performans birincimiz Özgül. Evet. Serhat geçen haftaki inanılmaz bir puanlamadan sonra ki her şeyi aldı, kazandı. İkinci. Ayyüce ile Eray da üçüncü ve dördüncü. Pardon, Emir var. Sonrasında Ayyüce ve Eray var. Yani şöyle baktığınızda Ebru'nun yine bir düşen performansı var. Bakın burada. Ebru'nun düşen performansı. Furkan zaten gitti. Barbaros'un kötü bir performansı, Uğur'un bir kötü performansı gidiyor. O zaman şu üçlü girerse bu hafta Uğur, Barbaros ve Ebru hiç şaşırmayız. Sefa'ya bakalım. Sefa burada nasıl? Sefa fena değil. Geçen hafta düşük gelmiş yine ama yine de iyi. Ama bu hafta önemli. Bu hafta yine düşük gelirse bayağı bir sıkıntı yaşayacak Sefa bence. Çünkü yemek kazanması lazım, oyun kazanması lazım. Ama burada bakın son dörde kimler kalacak desek şu performans tablosuna göre Serhat ve Özgül, hemen arkalarında da Emir, Ayyüce ile Eray da kafa kafaya geliyorlar. Yani aslında hani Ayyüce'yi biz biraz sürpriz oldu açıkçası. Ama çok iyi yemekler çıkarıyor, çok iyi yarışlar çıkarıyor şu sıra. Şu dörtlü Eray, Serhat, Emir, Özgül son dörde kalsa yani kalabilir mi? Kalabilir deriz. Yani Özgül biraz şu dörtlüde benim için ne derler? Sürpriz olur. Çünkü ben orada biliyorsunuz şöyle göstereyim tekrar. Emir, Serhat, Esra ve Eray'ı düşünüyorum şu anda. Tabii kimin gideceği belli olmaz. Özellikle Esra'nın o sonuç korkusu var. Girerse Furkan gibi çıkamayabilir. Yani Furkan Tatlıcı gitti. Bir de Hamurcu giderse <laughs> tamamen dengeler değişir. Çok farklı bir yere gider iş. Bakalım neler olacak göreceğiz. Bu hafta da çok güzel bir oyun bekliyor. Hemen bu haftanın kadrosunu tekrar veriyorum. Bakalım neler olacak ama sanki şurada bu performansa göre Barbaros ve Ebru kesin gibi.
Yani Uğur da buraya girecek gibi. Belki Sefa'nın yerine Uğur da olabilir burada. Sefa'yı hep koyuyoruz ama Sefa'yı böyle hedef gösterdikleri için koyuyorum ben aslında. Sefa her zaman kötü yemek çıkarmıyor. İyi de bir takım oyuncusu. Ama hedef gösteriyorlar. Direkt hani onu biraz yem olarak atlıyorlar. Biraz potaya koymak için seçiyorlar. Çok bariz yani o. Bakalım göreceğiz. Bu hafta çok güzel bir şey olacak. Ne derler? Çok güzel bir yarışma olacak. Güzel şeyler olacak. Bir de şöyle bir şey var. Şefler artık biliyorsunuz gözleri kapatarak yemek seçmeleri, demin de öyle bir şey gösteriyordu. Videoya başladım ben. Peynir falan seçiyorlar. Geçen hafta da yemek seçtiler. Bu kimin yemeğidir falan filan diyerekten. Artık iş değişmeye başladı. Çok ilginç yerlere gidebilir. Çok ilginç kişiler de potalara da girebilir. Oyun kaybetmez dediğimiz takım oyun kazanabilir. Kazanamaz dediğimiz takım da kazanabilir. Öyle bir durum var. Çünkü şefler de farklı şeylere döndüler. 3 kişi artık söyleniyor potada da. Çok karıştı yani. Biraz karıştı. Sonlara doğru geliyoruz. Bu da normal. Son 10'a geldik. Yani artık yapacak bir şey yok. Son 10'da normal. Bu hafta birisi daha eğlenecek ve 9 kişi kalacaklar. Yani son 9. Yani son 14'te başlamıştık biliyorsunuz. Bakalım neler olacak. Heyecanla bekliyoruz. Herkese güzel bir hafta. En önemlisi de afetsiz, aynı şekilde de huzurlu, mutlu ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Selamlar.